Maksat Muhabbet ekibi olarak Almanya'nın Essen kentinde bu sektörde önemli bir yer edinmiş Altıntaş Taşeron firmasını ziyaret ediyoruz. Bizi içtenlikle karşılayan yetkili Hasan Bey ile keyifli bir sohbet gerçekleştirdikten sonra açılışından bu yana başarılara imza atan firmanın faaliyetleri ve sektördeki etkisi hakkında detaylı bilgiler de alıyoruz.
Evet sevgili izleyenler, Maksat Muhabbet olarak şimdiki durağım Essen. A P M G M B'ye gelmiş olduk. Hasan'ın kardeşimizi ziyaret etmiş olduk. Hasan merhabalar, nasılsın, iyi misin?
Sunay abi öncelikle hoş geldin. İsme yenilik getirdik. Kalite eski kalite. Tanıyorsun, açılışımızda yanımızdaydın. İlk günden beri beraberiz bu işte.
Çok da güzel bir açılış yapmış oldunuz. O dönemlerde sizlerle ben röportaj yaptığım zaman üç tane personelim var demiştiniz. Şimdi yaklaşık bir altmış tane personeliniz var. Tam olarak kaynak üzerine çalışıyoruz değil mi?
Tabii bizim yaptığımız iş personel şirketiyiz. Taşeron şirketi diye geçiyoruz. Almanya'da Personalverleih diye bizim Almanya'da çok güçlü sanayide müşterilerimiz var. Elemanlar bizim. Bunlar işte kanun neyi el veriyorsa ona göre işimize bakıyoruz abi.
Yani sizin kendi ekibiniz var, kendi elemanlarınız var. Kendi elemanlarınıza iş imkanı sunmuş oluyorsunuz ama Alman firmalarıyla çalışıyoruz.
Güzel işlere imza atıyoruz. Söylediğin gibi üç arkadaştan başladık. Şu an altmış kişideyiz. Bu sene sene çıkmadan evvel beş kişi daha e, şirkete katma sahibi olduk. Artı Türkiye'de iş yaptık. Dördüncü ayda Türkiye'de bir inşaatımız vardı. Onu da gerçekleştirdik. Bir de memlekette çalışma tadına vardık. Şu an her şey güzel abi.
Ne güzel. Çok teşekkür ediyorum. Bizler de Maksat Muhabbet olarak her zaman sizin yanınızdayız.
Eyvallah. Çok sağ olun. Eksik olmayın. Her zaman başımızın üstünde yeriniz var.
Yani sevgili izleyenler, işe imkanınız varsa iş imkanı sunuyorlar. Eğer mesleğiniz varsa elinizde, özellikle kaynak işi yapanlara ihtiyaçları var. Muhabbetimiz devam ediyor.
Buraya kadar gelmişken bir isimle daha selamlaşmadan ayrılmak olmazdı. Pek çok sektörde başarılara imza atan Tuncer Bey. Biz de fırsatı değerlendirip kendisiyle tüm iş kollarına dair kısa ama keyifli bir sohbet gerçekleştiriyoruz.
Hasan Bey'le muhabbetimizi yaptık ama Tuncer Bey'le de muhabbet etmeden geçemedik. Tuncer Bey merhabalar.
Merhaba efendim, hoş geldiniz.
Nasılsınız?
Hoş geldiniz ilk başta. İyiyiz, teşekkür
Teşekkür ediyorum. Birçok firmanız var. Bu son dönemlerde bu jant işine girdiniz, kaporta işine girdiniz. Dortmund'da bir iş yeri açtınız. Bir de Oberhausen'da açacaksınız. Maşallahınız var yani. Dur durak bilmiyorsunuz. Bir de yeni bir şirket daha var. Hasan Bey'le birlikte bir şeyler yapıyorsunuz. Bana ondan biraz bahseder misiniz?
Şimdi ilk olarak bu firmanın tabii ki farklı faktörlerde iş konumları var. Birinci bölüm Türkiye'den personel getiriyoruz. Çünkü şu an Almanya'da çok eksik bir personel sıkıntısı var. O yüzden Türkiye'de bu işi veya mesleği olup da iş bulamayan insanlara burada iş imkanları sağlıyoruz.
Onu biraz açalım mı Tuncer Bey? Şimdi böyle bir durum var. İş imkanı sunuyoruz dediğimiz zaman ne gibi iş imkanları sunuyoruz? Yani örneğin Türkiye'de vatandaş garsonluk yapıyor. Buraya geldiği zaman o iş imkanları sunabiliyor muyuz?
Aynen bunu bu konuyu Girmiş olduğunuz daha iyi oldu çünkü her dalda olmuyor. Almanya'daki eksik olan meslek gruplarını ancak getirtirebiliyoruz.
Nedir örneğin bu meslek grupları?
Almanya'da eksik olan meslek gruplarındaki insanları Türkiye'den tabii ki o işi mesleğini yapmış, yani stajyer olarak değil de meslek okulunu okumuş insanları buraya sunumunu yapıyoruz buradaki firmalara. Eğer buradaki firmalarda kabul ederseler sonra denklik işlemlerine başlıyoruz.
Dal olarak
Şimdi size birkaç tane örnek verebiliriz. Mesela sağlık sektöründe şu an aşırı bir işçi eksikliği var Almanya'da. Meslek başka mesela kuaförlük alanında, mesela spedisyon yani tır ve kamyon şoförleri eksikliği var. Bunun haricinde personel çoğu yerde eksik. Mesela aşçı bölümü çok eksik Almanya'da. Hasta bakıcılığından hariç burada mesela Almanya'da çeşitli meslekler var aklımıza şimdi gelmeyeceğimiz. Bu mesleklerdeki eksik olan yerlere Türkiye'den ya da diğer ülkelerden insanları temin etmeye çalışıyoruz. Ama bunun tabii ki şartları oluyor. Yani herkes gelecek diye bir şart yok. Meslek eğitimini almaları lazım. Meslek eğitimlerini bitirmiş diplomaları olması lazım. Biz de denklik işlemleri başlatıyoruz. Tabii ki bu süreç sürüyor. Bazen üç ay ve bazen altı ay. Bu süreçte gelecek olan arkadaşlarımızın bütün işleriyle, yani ta Türkiye'den bu iş başlayıp Almanya'da ev ve buradaki hayatını sürdürebilecek her şeyi türlü yardım etmeye çalışıyoruz. Bu bir birinci bir konsept. İkinci konsept yani şeyimiz, bölümümüz e, eventsler oluyor, konserler oluyor. İlk konserimiz yirmi üç on bir iki bin yirmi dört yılında, yani bir buçuk ay sonra bir konserimiz var. Ayta Sözer'e geliyor. İlk defa N R W'de konser yapacak. Bu ilk bir konser, ikinci konserimiz de devam edecek. Daha şu an sürpriz şarkıcılarımız var ama söyleyemiyoruz maalesef. İlk konser bittikten sonra diğerleri de gelecek. Daha sonrasına Immobilien işleri, yani devre mülk, ev ve tamir, elektrik ya da mesela birileri ev almış ya da bir fabrikalarda herhangi bir onarım falan yapılacaksa onlara da yardım etmeye çalışıyoruz. Hasan Bey oranın yani başı olarak geçiyor. Biz de A S Y bölümüne bakıyoruz. Yani güzel gidiyor. Her şey süper.
Tuncer Bey, bu aralarda bizim sektöre de girmiş oldunuz. Yani reklam sektörüne girmiş oldunuz ki beraber çalışıyoruz. Yıllardan beridir, sorun değil. Ama biraz daha farklı bir sektöre girmiş oldunuz. Billboard olayına girmiş oldunuz. Nerelerdeyiz? Hangi bölgelerdeyiz?
Biz Essen ve komplet diğer illerde olan yerlerde billboardlarımız var.
N R W bölgesinde.
Burada evet, N R W bölgesinde seksene yakın billboardlarımız var. Burada her türlü firmaların reklamları yapılıyor. Kendi A S firması üzerinden, şirketi üzerinden e, reklamlar, ön izlemeleri yapılıp, kontrolleri yapılıp her türlü reklam tarzında billboardlara yayınlıyoruz.
Da yayınlıyoruz.
Yani iş şirketlerinin olsun, konserler olsun, bize her türlü reklam yapmak isteyen insanlar varsa ulaşabilirler.
Evet sevgili izleyenler, dedik ya geniş çaplı reklam alanımız var. Yani bu arada billboardlarımız da var. Yani Avrupa çapında billboardlara girebiliyoruz. N R W çapında billboardlara girebiliyoruz. Gazetelere giriyoruz, dijital reklamlara giriyoruz ve televizyon reklamları giriyoruz. Yani beraber çalışıyoruz. O konuda da o konuda da ilgi duyuyorsanız doğru bir adres. Maksat Muhabbet devam ediyor.
Sunay Aydın'la Maksat Muhabbet devam ediyor.